Herkese yeniden merhabalar, ben Naz ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün de başlıktan anlamış olacağınız gibi aslında yakın zamanda yaptığım bikini alışverişimi sizinle paylaşacağım. Ama video geçmeden önce son videomda bana çok güzel yorumlar yazmışsınız. Gerçekten kendimi çok mutlu hissettim. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Herkes için destekleriniz için, burada olduğunuz için çok teşekkür ederim. O zaman hemen başlayalım. Öncelikle ben 5 parça bikini aldım. Bugünkü göstereceğim bikinilerin hepsini Cupshe isimli yabancı uyruklu markadan aldım. Çünkü son birkaç senedir plaja her gittiğimde ya da işte sahilde, beach'te, club her neyse hep aynı bikinilerle denk geldim. Biraz pişti oldum. Böyle herkes neredeyse ortalama hepimizin bikini alışverişi yaptığı markalar belli zaten. Ve bundan birazcık sıkılmıştım ve bu beni farklı arayışlar içine soktu. Yabancı, Türkiye'ye getirimi olan, güvenle alışveriş yapabileceğim yabancı siteler aradım. Ve 2 senedir bikinilerimin hepsini Cupshe'den alıyorum ve asla pişti olmuyorum ve herkes işte bikini çok güzelmiş, nereden aldın falan filan diyor. Bu yüzden size yardımcı olması için paylaşıyorum bu videoyu. Çekim yaptığım oda çok sıcak. O yüzden saçım, başım, yüzüm <laughs> videonun devamında kayabilir, kusura bakmayın. Bir de dün çok yandım. Yanaklarım böyle kıpkırmızı. Çok da makyaj yapmak istemedim böyle çünkü elimdeki bütün işte kapatıcı ürünler falan benim şu anki ten rengime uygun değil. O yüzden de bugün böyle bir tiple karşınızdayım. <laughs> Öncelikle alışveriş yaptığım siteden birazcık bahsedeyim. Eğer aklınızda bir soru olursa yorum olarak da atabilirsiniz. Yanıtlamaktan çok memnun olurum. Çok fazla işte yabancı influencerlarda, mankenlerde ya da işte normal insanlarda gördüğümüz çok farklı bikini çeşitleri var ve Türkiye'de ben çok fazlasına rastlayamadım ne yazık ki. O yüzden bu tip farklı arayışlar, bu tip farklı markaları deneyimlemek istedim. Ve Cupshe'den çok memnun kaldım. Çünkü bikinilerin materyalleri gerçekten çok kaliteli. Modelleri çok güzel, herkese uyabilecek şekilde ve benim için en önemlisi, çünkü bikini online alışveriş yapmak biraz zor açıkçası. Ama site üzerine koydukları işte size guide dedikleri işte beden ölçülerimizi verip işte bize uygun bedeni bulma kısmı çok başarılı. Ben şu zamana kadar hiç bana olmayan bir bikini almadım. O yüzden de rahatlıkla alışveriş yapabilirsiniz. Bu videoyu çekmek için birazcık bekledim çünkü hepsini kendi üstümde deneyip görmek ve kullanmak istedim. Hani gün içinde işte denizde olsun, havuzda olsun nasıl şeyler oluyor. Çünkü çok bilindik bir marka değil ve böyle internette görmüşsünüzdür bilmiyorum. Shein bikinilerinin bazıları mesela işte suda renk bırakıyormuş falan filan. Bunları da deneyimledim. Hepsini denedim. Gayet. Öncelikle en sevdiğim ve böyle çok rahat olan bir bikini modelini göstereceğim. Bu şekilde bir Lacivert bikini. Hepsinin ayrı videolarını ya da resimlerini videonun içine koyacağım. Oradan daha rahatlıkla görebilirsiniz. Bu şekilde yanlarında böyle açıklıklar var. Ve çok rahat renk bir bikinim yoktu. Ve böyle arkasında böyle garip çaprazlar oluyor. Çok güzel. <laughs> Bunu gördüğümde direkt aldım. Çünkü böyle daha kullanışlı bikinilere ihtiyacım vardı. Geneli daha çok böyle süs üzerine bikini aldığım için bu tip kullanışlı bikiniler gerçekten gün kurtarıyor. Bu bikiniyi ben yine o bedenime bakarak aldım ama medium beden aldım. Altı da üstü de tam oldu. Bazen altı olmuyor, üstü oluyor, üstü olmuyor, altı olmuyor. Bir de ben biraz o konuda uyumsuz bir <laughs> insanım. Yani üst bedenimle alt bedenim çok uyuşmuyor bir noktada. Ama bunlar da bu şekilde bir şey yaşamadım. Bu bikini aslında tam olarak böyle giy, işte plajda oyun mu oynuyorsun, voleybol mu oynuyorsun, koşuşturuyor musun, güneşleniyor musun, yüzüyor musun? Önemli değil bikinisi bence. Çünkü gerçekten her şeyi yapabilme rahatlığı sağlıyor size. Ben göğüs açısından bir tık büyük sayılabilecek bir bedene sahibim. Ama bu tip bir bikini bana çok rahat oldu. Hepsinin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Bu bikiniyi gerçekten çok sevdim. Sitedeki manken üstündeki resmini de ayrıntılı detaylı resmini de videoya koyacağım. Böyle kırmızı bir bikini aldım. Bu bikini ilk gördüğümde işin aslı rengine tutuldum. Çünkü ben birazcık daha işte natural tonlarda siyah, beyaz, işte pembe bikini giyen bir insanım. Hiç bu kadar neon, bu kadar açık renkli ve dikkat çekici bir bikinim yoktu açıkçası. Hepsi daha çok böyle işte biraz önce bahsettiğim gibi daha doğal tonlardaydı. Ama bunun rengini görünce dayanamadım ve direkt kaptım. Sanırım benim alışverişimin hepsi, yani alışveriş yaptığım bütün bikiniler medium beden bu arada. Aklınızda olabilir. Altlar medium'a gayet uygun. Üstler de medium'a gayet uygun. Yani şu an iki gösterdiğim bikinide ben bir beden problemi yaşamadım. Ama tabii ki bu ilk gösterdiğim bikiniye göre bu kırmızı bikini rahatlık açısından da olsun, hani şey açısından da bir tık daha farklı. Bu daha süslü. Hani işte böyle beach party'ye falan gidecekseniz giyilebilecek bir bikini sayılabilir. Bunun altı da bu şekilde dümdüz. Yine aynı şekilde şurada bir açıklığı var. Bu bikinide söyleyebileceğim tek şey alt kısmının birazcık küçük olduğunu düşünüyorum. Yani şu kısmının küçük o değil ama arka kısmının daha küçük olduğunu düşünüyorum. Bir tık daha büyük olması gerektiğini düşünüyorum. Yani en açık bu şekilde <laughs> anlatabiliyorum. Ama bu bikiniyi de giydim yine aynı şekilde dediğim gibi. Çok da severek giydim. Hatta böyle giydim işte arkadaşlarım şöyle dedi. Oo, onun rengi çok güzelmiş. Sen bunu nereden aldın işte? Çok güzel oturmuş falan dedi. Yine bunda da bir şey sıkıntısı yaşamadım. Beden sıkıntısı yaşamadım. Materyal olarak da çok kaliteliler. Üçüncü bikiniden devam ediyorum. Bu siyah, çok klasik bir model aslında. Arkasında böyle kopçası yok. Direkt böyle sırtınıza oturan bir model.
Bu şekilde. Hatta ben bunu çok giydim. <laughs> Ben bunu çok giydim. Hatta o yüzden şurası birazcık bu bembeyazdı. Çok hafif krem olmuş. Çünkü havuzda giymedim, denize giydim. Ve kumun içinde çok belendim. Ben yüzerken böyle yüzüp güneşlenen insanlardan değilim. Böyle işte yüzüp deniz kızıcılık oynarım, top oynarım. İşte böyle dalarım, çıkarım, kumların içinde belenirim. Yani bana bile dayandıysa demek ki bunun beyazı yeterince iyi demektir. Bunu da aynı şekilde daha rahat görebiliyorsunuz. İçinde pedleri var ve pedleri çok güzel yerleştirilmiş. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Arkasında kopça olmamasına rağmen sırtınızda çok güzel duruyor. Ben bu bikiniyi de tam olarak güneşlenme bikinisi olarak <laughs> söyleyeceğim. Çünkü V kısmı açık. Üst tarafınızda güneşlenirken de iz bırakmıyor. Arkası da incecik olduğu için tam bir güneşlenme bikinisi bence. Bu da çok güzel tutuyor. Bu da aynı şekilde altı dümdüz bir altı var. Bu bikiniyi de yine aynı şekilde ilk gösterdiğim lacivert bikini gibi çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yine işte koşabilirsiniz, hoplayıp zıplayabilirsiniz, oyun oynayabilirsiniz. İnsanı böyle yani bence hepimiz bikini giyerken hissetmişizdir. Güven de hissettiriyor. Ve rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben hatta aralarında en çok bunu giydim. Çünkü hem ben çok yanıyorum, hem de yanarken hem rahat olsun diye hem de oyun oynarken rahatlıkla hareket edebileyim diye buna da çok uygun bir bikini bu. Bu beyaz bikini. Bunu görür görmez almak istedim. Bayıldım. Bunun arkasına kopçası yok. Bu şekilde siz bağlıyorsunuz. Aynı şekilde bunun da içinde pedi var. Böyle iç gösterme gibi bir durumu yok beyaz olmasına rağmen. Saydam değil. Ama bu bikini bana biraz küçük geldi. Yani şöyle söyleyeyim. Medium bedene göre bence küçük bir üst kubu bu. Diğerlerinde hiçbir sıkıntı yaşamadım ama bence bunun üst kubu medium bedene göre küçük. Eğer bir daha bu şekilde bir bikini alacaksam bunda bedenimi bir tık yükselteceğim. Eğer ki bu şekilde bir bikini Cupshe'nin markasından alacaksanız eğer, benim de size tavsiyem normal bedeninizden bir tık beden büyük alın. Şu zamana kadar gösterdiğim bütün bedenler aslında zaten medium'du. Ama bunun üst tarafının medium için küçük olduğunu düşünüyorum. Bunu daha hiç giyemedim çünkü dediğim gibi üstü biraz küçüktü. Bunun da altı bu şekilde. Diğerlerine göre bir tık daha yüksek var. Böyle yanlarına ruffle mı deniyordu İngilizce'de, öyle bir şey. Bu şekilde böyle küçük şeyleri var kollarında olduğu gibi. Böyle arka kısmında çok tatlı yine bir büzgüsü var. Hatta diğerlerini giydiğim için etiketi kalmamıştı ama bunun üstünde etiketi de var. Paketlenmesi, ambalajları da çok düzgün bir şekilde geliyor. Bu kodu okuttuğunuzda direkt aldığınız bikini çıkıyor. Bu şekilde güzel de bir etiketle geliyor. Beyaz bikiniyi de aslında daha kırmızı bikiniye söylediğim gibi partilerde dolaşırken işte güzel görünmek için giyilebilecek bir bikini olarak düşünüyorum ben. Çünkü aslında normalde strapless bikiniler çok koruyucu olurlar aslında. Ama bu o kadar değil. Daha rahat, daha gösterişli bir bikini. O yüzden de Diğer ikisi kadar mükemmel işte rahatlıkta istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz diyemeyeceğim. Ve aldığım bikiniler bu şekildeydi. Birazcık daha materyallerinden, geliş şeklinden bahsedip videoyu kapatacağım. Çok uzun da olmasını istemiyorum çünkü sizin de bilgilenmeniz için bu videoyu özellikle çekmek istedim. Belki alışveriş yapmak istersiniz diye. Benim bikinilerim 2 hafta içinde elime geldi. Amerika üzerinden geliyor. Uçak yoluyla sanırım, emin değilim. Ama çok kısa bir sürede geldi. 2 hafta bence Trendyol'dan yaptığımız bir alışveriş için bile okey denilebilecek bir süre. O yüzden geliş süresi çok kısaydı bence. Çok farklı çeşitler var. Ki ben büyük göğüs kulbu olan bir insanım. Bikini konusunda da biraz sıkıntı yaşıyorum normalde. Hani mesela altını small alırım, üstünü medium alırım. Ama altlar da tam olarak bana uygun geldi. Bence bikini bedenlemeleri çok güzel olmuş. Aynı zamanda mayo da var. Ben Cupshe'den bir kere daha alışveriş yapmıştım. Onun da linkini buraya koyacağım. Oradan da izleyebilirsiniz. İlk yaptığım alışverişi de orada daha çok deneyimlerimi de paylaşmıştım. Bikiniler kalite olarak bence standardın bir tık daha üstü. Normalde şöyle söyleyeyim. Çok fazla H&M bikinim olmadı ama H&M bikini, hani sahip olduğum H&M bikinilerle aynı kalitede, hatta bir tık daha üst kalitede. Hani o şekilde de şey yapabilirsiniz, pay biçebilirsiniz kalitesi oranında. Materyaller çok güzel. Üstünde renk bırakmıyor, leke üstünde kalmıyor. Rahat rahat kullanabilirsiniz. Güvenlikle alışveriş yapabileceğiniz bir site olduğunu düşünüyorum. Ben hiçbir güvenlik sıkıntısı yaşamadım açıkçası. Sorunuz olursa da lütfen yorum bırakın çünkü cevaplamak isterim. Online bikini alışverişi ilk yaptığımda çok tedirgin olmuştum. Çünkü hani hem online hem bikini hem yurt dışından geliyor. Hani hangi birini kafamda oturtturayım, hangisinden emin olayım da yapayım diye düşünmüştüm. Ama aldığım bikinilerden kesinlikle çok memnun kaldım. Sizinle de paylaşmak istedim. Günün sonunda Naz en favori bikinin hangisi diye soracak olursanız kararsız kaldığım için bu ikisini <laughs> göstereceğim. Çünkü dediğim gibi hem çok rahat, hem çok konforlu, hem çok destekleyici, hem çok güvenilir, hem de çok güzel duruyor. Hem seksi hem tatlı duruyor aynı şekilde. Bence bikininin olması gerektiği gibi iki uç noktada değil, tam ortada. Alta indirim kodu da bırakacağım. Bu şekilde yaptığınız alışverişte birazcık daha tasarruf edebilirsiniz. Benim bikini alışverişim bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Nasıl bir video çekmek istiyorum bilmiyorum. O yüzden yorum bırakırsanız çok memnun olurum. Tekrardan destekleriniz ve güzel dilekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.